Merhabalar, bugün P B E'de yeni şampiyon Yone'yi oynuyoruz. Yasuo'nun kardeşi oyuna geldi ve yeteneklerine bakacağız. Oynanışını yapacağız Yone'nin. Ee, şimdi öncelikle Yone çok popüler olacağı için, tahminimce çok merak edilen bir şampiyon olduğu için yeni arkadaşlar vardır aramızda. Karşınızda League of Legends Türkiye'nin en hızlı, en doğru e, kanalı, YouTube kanalı, övünmek gibi olmasın. Dolayısıyla aşağıdan abone olmayı unutmayın haberleri kaçırmamak için. Şimdi gelin yetenekleri okuyalım. İlk olarak pasif Avcının Yolu. Yone iki kılıç kullanır. Yaptığı her ikinci saldırı yüzde elli büyü hasar verir. Yone'nin kritik vuruş ihtimali ikiye katlanır ama kritik vuruşları yüzde on daha az hasar verir. Ee, Yasuo'nunkine benzer ama büyü hasar da vermesini gereken bir pasifi var. Q yeteneğinde Yone ileri hücum ederek rakiplere doksan dokuz fiziksel hasar verir. Bakınız. İsabet halinde altı saniyeliğine bir yük kazanır. İki yük biriktirdiği zaman Yone rakipleri sıfır nokta yetmiş beş saniyeliğine havaya savuran ve onlara yüz fiziksel hasar daha veren bir rüzgar dalgasıyla ileri atılır. Özetle Yasuo hortumunun ileri atılan versiyonu ve P B'de şu an tabii ki hiç kimse olmadığı için bot oyunu girdim mecburen. Renekton bot'a bakın, birinci Q'yu vurduk, yükümüzü aldık. Görüyor musunuz? İkinciyi vurduk. İkinci yükü de aldığımıza göre artık Yasuo gibi ileri atlama gücümüz var. Ve havaya sıçratıp bu şekilde Renekton'u e, aynı zamanda ileri doğru gidiyoruz. Rakip yakalamak açısından güzel bir yetenek. Yasuo'ya ortam hazırlamak açısından güzel bir yetenek. Mesela şimdi yine öne atılabileceğim ve bu benim çok büyük bir tehdit olmamı sağlıyor aslında. Şu şekilde ileri doğru gidebilmek ve uzağa hasar verebilmek gerçekten iyi. Renekton botu kesmeye çok uğraşmayacağım. E, altında böyle aşırı öne geçmek istemiyorum. Biraz gerçekçi test edebilelim diye. Şimdi W'yu açtım. W'da bakınız şöyle bekleyip bir alan büyü hasarı veriyoruz. Böyle geniş bir koni bu. Rakiplerin azami canına bağlı olarak büyü hasarı vermemizi, fiziksel mi? Pardon. Yone kılıcını ileri savurarak beş artı rakiplerin azami canlarının yüzde altı kadarına eşdeğer fiziksel hasar ve rakiplerin azami canlarının yüzde altı kadarına eşdeğer büyü hasar verir. Okey, yarısı fiziksel yarısı büyümüş. Bakın şöyle. Bakınız yirmi beş büyü, yirmi beş fiziksel vuruyor. E'yi de açtık bu süreçte. E'de de e, zaten tanıtım videosunda gördünüz, bedenimizi geride bırakıp ruh formunda takılıyoruz. Bu süreçte bedenimiz hedef alınamaz oluyor. Yani geride bıraktığımız o bedene vuramıyorlar rakipler, e, ama ileri atılan ruhumuza vurabiliyorlar. Detayını da okuyalım. Yone beş saniyene ruh biçimine bürünerek bedenini bir süre boyunca geride bırakır ve zamanla artan hareket hızı kazanır. Ruh biçimi sona erdiğinde Yone hızla bedenine geri döner ve bu sırada şampiyonlara verdiği hasarın yüzde yirmi beş kadarını tekrar verir. Bu yetenek ruh biçimindeyken yeniden kullanılabilir diyor. Şöyle ileri atıldım. Q ile bir vurdum. W ile bir vurdum. Küçük bir gank denemesi yaptım bildiğin ve ardından geri çekildim. Süresi bittiği için. Hadi burada bir gank atmışken kanın tadını alalım. Warwick sever kanın tadını.
Q O Q'yu kaçırdım. Tabi bir yandan iki yüz yirmi M S, bir yandan şampiyonun hızlarına alışma seansı. Yürümesi biraz garip böyle, hani üstüne yürüyen boss gibi böyle yavaş yavaş geliyor biraz. Mesela Yampiri'yi nasıl bir hızla kesebildiğine bakalım. Q'nun birinci hasarı oldukça düşük. Ee, ve tabii ki şampiyonun kitle kontrolünü aktive etmek için iki Q atmak gerektiği için Yampiri'nin zırh ve büyü direnci azaltmasını biraz geç yapıyoruz. Çünkü bilmeyenler için Yampiri'ye bir kitle kontrolü uygularsanız, ağır bir kitle kontrolü, altmış zırh ve büyü direncinden ona düşüyor. Muazzam bir düşüş. Dolayısıyla Yampiri'ye her zaman kitle kontrolü uygulayarak başlayın. Yone'nin önce iki Q atması gerekiyor bunu yapabilmesi için. Q fullleyerek gidelim. Ana yeteneğimiz o gibi görünüyor. Mesela böyle gelip bu kadar minyon içinde buna böyle vurup şey yapıp basıp geri çekilebiliyorum. Ben kendim geri çekilemiyorum sanıyordum ya. Acaba belli bir hasardan sonra mı çekilebiliyorum? Yoksa yetenek açıklamasında yalan mı yazıyordu? Değişik bir durum. Renekton bu arada bilirsiniz sağlam kabadayıdır, acımaz. Güçlü bir şampiyon. Bir de para harcamam lazım benim güçlenmek için. Şöyle ileri atılıp onu bir havaya savurup hasar verelim. Biraz W ile dürtelim. Q ile bir daha dürtelim. Manamız yok ve bekleme sürelerimiz oldukça düşük. O açıdan bayağı rahat ediyoruz. Fakat ben tabii Yasuo oynamayan bir insan olarak şu Q'nun hitbox'ına alışamadım. Yasuo oynuyorsanız çok daha rahat edeceksiniz bu şampiyonda. Q'su bildiğin aynı çünkü yani. İleri doğru ani bir kılıç darbesi. Mesela böyle o kadar çok uzaklara açılıp sonra dönebiliyorum. İkinci enin hasarı hiçbir şeye yetmedi mesela. Çünkü dörtte bir vuruyor. E, çok yoğun hasar verdiğimiz zaman işlevli olabilir. Ama şu an yeter değil. Ve ultiye çok az kaldı. Ama gelin bir geri dönelim. Geri dönüş animasyonunu da görmüş olalım. Oo, Azakanasını biçiyor bildiğin. Animasyonda da bu arada muazzam detaylar keşfettim. Evet, maskeye dönüştürdü onu. Ee, başta göremediğim ilginç şeyler var. Onları yakında başka bir videoda inceleyeceğim. Şimdi lane'imize dönelim. Ee, kendi tarafımdaki botları dandik. Karşı taraftaki botları bir üst seviye seçtim. Oyundaki fark çok açılmasın diye. Ama nasıl olduysa bizim botlar önde. Ha gerçi şeyden. Benim bota attığım ganktenmiş bütün killer, başka bir şeyden değil. Yo, bir tane ekstra kill var ya. Değişik. Herhalde aldıkları avantajı güzel kullandı botlar. Şu minyonları o zaman bir kuleye dayayalım. Hem koridoru bir sıfırlayalım. Hem de biraz barikat altına alalım. Şimdi ee, tek kılıcını aldığımız için artık Q'nun hasarı çok daha korkutucu. yüzden iki yüze çıktık. Çünkü saldırı gücünden etkilenen bir yetenek anladığım kadarıyla. Dolayısıyla gelin şimdi bir de üst koridora baskın atalım.
Malphite altı olmadan atabilirsek iyi. E'yi kullanmanın en doğru yolunun ne olduğunu merak ediyorum. Şöyle büyü hasarı verelim. Elektrik veri aktive edelim. İkinci Q'yu atalım. İleri atılıp mesela bunun yolunu keselim. Tutuştur atalım. Bir daha vuralım. Geri dönüp bunu havaya sıçratmayı deneyelim ama yeteneksiz olduğumuz için yapamayalım. Ezreal kesti. Artık ultim var. Şöyle bir ultiyi deneyeyim hemen. İleri atıldım. Bunu kendime doğru çektim. W'yu vurdum. İleri atılıp kestim. Temiz. Şampiyon yine e, Yasuo gibi hareketli. Can sıkıcı ama Yasuo kadar hareketli değil. Bak gibi orada kilit kelime. Yasuo gibi hareketli. Kadar değil. İkinci Q'sundan gelen, daha doğrusu üçüncü Q'sundan gelen ileri atılması güzel. Ultisinin özelliği güzel. E'sinin özelliği güzel ama bir Yasuo gibi böyle minyondan minyona uçuşlar yok. Şimdi diyelim böyle gittim. E'ye basabiliyorum gerçekten değil mi? Basıp dönebiliyorum. E hani dönemiyordum ya, enteresan bir durum. Acaba bug mı, yetenek açıklamasında mı yanlış yazıyor? Çünkü hatırlayın Z gibi L B gibi istediği zaman geri dönemiyor falan diyordu. Belli bir hasar vermesi gerekir falan diyordu. Ruh biçimindeyken yeniden kullanılabilir diyor. Değişik. Bir çizme alalım artık, hareket hızımız olsun. Lazım. Hatta ben bol koşuyor olduğum için gezgin çizmesi alacağım. Koridordan koridora baskına falan gidiyoruz denemeler için. Onun için de ultisinin bekleme süresi yüz yirmi saniye. Statlarına bakalım. Yone bir hat üzerindeki tüm şampiyonlara yüz artı elli dört fiziksel hasar ve yüz artı elli dört büyü hasar vererek isabet alan şampiyonun arkasında belirir ve diğer rakipleri havaya savurarak kendisine doğru çeker. Hiçbir yetenek gücü oranı yok karakterde ama büyü hasarı verebiliyor. Takasa girmek açısından güzel yani, çok riske girmeden takas yapmış oluyorsun. Çünkü bir süre sonra geri dönüyorsun ya, nasıl otomatik geri dönüyorsun. İşler kötü gitse bile kendi kendine dönüyor karakter. O açıdan e, ileri atılmayı bol bol yapacak bir karakter. Bir de Q'yu arada bir vurabilsem keşke, değil mi? Q'm aktif. Renekton'u kesemem bu arada, ultisiyle alır beni. Kendi ultimle vurup öldürebileceğim kıvama gelmesi lazım o iş için. W ile bir dürteyim. Şimdi daha da fena oldu.
Talihin göstergesi.
İleri atılıp biraz hasarımızı verelim. Korkup geri çıkalım.
Ne kadar süre channel'lıyor bu? Yazıyor mu süresi? Yazmıyor. Hani böyle bir hatta böyle bir anime gerilmesi yapıyor ya. O anime gerilmesinin ne kadar sürdüğünü merak ediyorum. İlk eşya olarak ebedi kılıç mı? Hmm, yoksa yanına bir coşku mu? Önden coşku alıp o bonus kritik şansından yararlanmak mantıklı gibi. Ultinin menzili de şu şekilde. Çok etkili bir takım savaşı aracı bu arada. Yani bunu toplu birkaç kişiye birden atmak lazım. Gelin bir bot gank deneyelim. Yani hem Soraka'ya hem Ashe'e tutturabilirsek çıkaracağımız hasarı ve e, etkiyi görmek istiyorum. Tam olarak nasıl topluyoruz rakipleri. Anime koşuşu güzelmiş bu arada. Her şeyi anime ya bu çarın.
Şekil değiştirir. Ama onlar
Ya biraz şimdi gitmelerini istediğim yönlere pek gitmiyorlar maalesef. Ultisi bile anime kesişi ya bildiğin.
bulamadığın
Ama maalesef Soraka kaçınca devamı gelmedi. Biz Renektoncuğumuza dönelim. Kritik şansımız eşya aldığımızda kaç olacak? Göreceğiz. Bu da Asrın free kill'i diyecektim. Bir flash ignite atmam gerekti güzelinden. Bakınız şu siyah siyah oluyor ya etraf. O geri dön ne olur geri dön bildirimi oluyor. Biraz barikat alayım da güçleneyim. Artık temel mekanikleri gördüğümüze göre koşup koşup botları domine etmeye başlayabiliriz bence. Şu botları, e, şu barikat altınlarını alıp coşkuyu alalım. Coşkuyla gelen kritik şansıyla beraber zaten yardırma gücüne ulaşırız diye düşünüyorum. Kuleye de arada bir yüzde elli büyü hasarı veriyoruz gördüğünüz üzere. Azaka, Azakana kılıcıyla her vurduğumuzda çünkü işte yüzde ellisi büyü hasarı, eski Corki gibi. Corki şu an yüzde kaç büyü hasarı olmuştu hatırlamıyorum. Acaba şu anda da mı yüzde elli? Daha çoktu sanki şu an ya. W koridor ittirme açısından güzel bir araç. Ee, biraz yavaş çalışıyor gördüğünüz üzere. Dolayısıyla oyunculara atmak bir tık daha zor. Ama hayırlısı.
onlar çoğalıyor.
Buradan ebedi kılıç yapacağım. Önden coşku almak mantıklı geldi. Heh, şimdi kritik şansımız yüzde elli oldu. Ee, direkt coşkudan gelen yirmi beş ikiye katlandı. Dolayısıyla sadece bin iki yüz müydü bunun fiyatı? bin dört yüz altına yüzde elli kritik şansı almak Yasuo'da olduğu gibi O P. İleri atılıp takas yapalım.
Bayağı güzel hasar verdik bu sefer. Ölümcül derecede değil ama güzel hasar çıktı. Bu arada yeni izleyenler arkadaşlar falan demiştim ya. Benimle ilgili bilmeniz gereken bir önemli şey daha. Ee, hızlı ve LoL hakkında bilgili olduğum kadar hikaye anlatıcısı ödülüm falan var. Ee, yeteneksizimdir de. Dolayısıyla böyle gözlerinizi hazırlayıp gelin yani. Ay çok güzel yan yana duruyorlar. Hadi bu sefer, bu sefer yapın ya. Şöyle bir deneyelim hat üzerinde. Üf, çok iyi hareket değil mi işte şu? İşte şu çok iyi bir hareket değil mi? Beğendim ben bu işi, beğendim. Karakter güzel. Şimdi mesela Yasuo ben oynamıyorum çünkü zor geliyor bana. Ee, hani full efektif oynayamıyorum karakteri çünkü böyle E'siyle Q'suyla uçmak çok zor, çok combo falan. Bu Yasuo'dan daha basit. Abisi iblis gücünü almış takılıyor. Yasuo kadar kompleks mekanikler, işte efendim rüzgar güçleri falan yok. Bam güm dalıp gayet iş yapabiliyorsun gibi görünüyor. Özellikle ultisi çok güçlü çünkü. Ormanda oynanır mı acaba bu karakter ya? Kitine kadar elverişli emin değilim. Ama alan hasarı var. Duvar üstünden geçmesi, bu duvar üstünden geçebiliyor mu bu yetenek? E duvar üstünden geçmesi de var. Bu ne aga? Döneyim bari de dur. Sonra şey, minyon yokken döneceğim. Boş boş öleceğim, tatsız olacaktı. Ormanda denemek lazım ha bu karakteri. Yani tabii ki stat olarak nasıl olduğu çok önemli. Ama temel kit olarak bana gayet uygun geldi. Yalnız Renekton bota bak sen. Kesecek beni Renekton bota bak sen. Sıradaki eşyamız Ebedi Kılıç. Bunu tamamlayınca artık kritik hasarımız da daha yüksek olacağı için iyice dominasyon moda geçebiliriz.
Her yer maske olmuşsa ne yapar insan?
Dediğim gibi Yasuo'ya da yeni replik eklemişler. Ee, sanıyorum yedi tane. Birkaç tane hareket etme ve birkaç tane de elbette Yone ile karşılaşma repliği. Onun dışında Yone'nin İngilizce ses dosyalarına çok az baktım. Baktığım sırada işte P B E var oldu. Ee, dolayısıyla hepsini dinleyemedim ama iblislerin çoğuna diss atıyor. İşte Nocturne yerim seni, Evelynn sen kendini adam mı sanıyorsun, Tahm Kench senin true name'ini biliyorum falan diye takılıyor. Fiddle'dan korkuyor ama Fiddle'ı görünce oha bu ne falan moduna giriyor. Nereyi animeleyelim? Biraz da botu animeleyelim. Hasa, hasa gidemiyor olması büyük eksi ama. Karakterin tipini ben beğendim bu arada, havalı duruyor. Böyle Kayn ve Yasuo birleşmiş gibi. Eyvah eyvah Türkiye sunucusu açısından yani. Sizce Yasuo'dan popüler olur mu bu karakter? Oynamasının da daha kolay olduğunu varsayarak söyleyin. Oynaması gerçekten daha kolay.
Yani düşünün, ben burada iki yüz yirmi pingde normalde hiç böyle karakterlerle oynayan bir insan değilim. İlk defa deniyorum ve her ne kadar botlara karşı da olsak yeteneklerin çoğu bir şekilde tutuyor yani. Düzler çünkü. W'nun yönünü seçemiyor muyuz ya? Yoksa o da mı bak? Bak şimdi E'yi böyle çevirebiliyorum. Q'yu böyle çevirebiliyorum. W'yu çeviremiyordum. En ustalaşılacak şey E bu arada. Gerisi rahat ha. Şimdi diyelim karakterim bu tarafa bakıyor. Ben yukarı doğru W basıyorum. Dönüyormuş yukarıya, tamam. Baktığın yöne doğru dönüyor. Nedense bastığımda şey yapmadı Tayf biçen. Şöyle bir ileri atılıp dürtmeye başlayalım. Dürterken öldürdüm adamı yanlışlıkla. Artık çünkü güçlendik. E o zaman hadi yardırıyorum ben artık. Yardırma moda geçiyorum. Lane itmelerinde yardım ediyorum. Dönüp midden Ashe Renekton'u kesip parçalayarak ilerleyelim. Bu karakter çok tutar, ben söyleyeyim. Mekanikleri basit ve kuvvetli. Hmm. İnsanları kovalamak açısından bu iyi olur. yüzde yüz crit şansı oldum bile. Biraz da can çalmamız olsun ki bir daha hayatım boyunca geri dönmek zorunda kalmayayım. Onun için de tabii ki zor botlar, kolay botları biraz dövüyorlar. O da bize challenge oluyor işte. Öbür türlü on dakikada oyun bitirirdik, ne anlamı olurdu değil mi? İleri atıl... Baba buraya bir ulti denemek lazım ya. Malphite'tan çok hızlı tepki geldi yalnız. Öldüm. Buraya kadarı verdiler sonunda. Güçlenmişler biraz. Malphite çok iyi tepki vermedi mi? Ulti ile girdim, beynime çaktı o da kendi ultisini. Malphite bota bak sen be. Kral. Bak kasılmış bot. Öyle kolay lokma değil. üç v bir yemiyor. Fakat bunlar team up oyunu bitirmeye geldiler. Sevgili zayıf botlarım. Yenilirsek benimle çok dalga geçerler. Base'i savunmaya gelir misiniz? Botlar ping dinliyor mu? Ben alay konusu olurum. on yıllık LoL'cuyum, şu an botlara maç kaybedersem bu kesinlikle olmaz yani. Bunu acilen düzeltmemiz lazım bu durumu. Tamam, ciddileşiyorum, hazır mısınız? Yasuo edasıyla ciddileşiyorum. Beyler şimdi başlıyorum moduna girdim. Oğlum ne kadar çok vuruyorlar. <laughs> Ne kadar çok vuruyorlar ama. Eşin sekiz kili falan var, güçlüler. Eyvah, botları yeneceğiz gerçekten galiba. No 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 no, ne yapabiliriz bu konuda? Hemen bir kırmızı iksir içip girip hepsini kesmeyi deneyeyim falan diyeceğim. Bizimkilerden birinin tanklaması lazım. Rammus az önce güzel tuttu da yine olmadı. Ulti ile girip böyle tek atıp çıkmam lazım bir şekilde. Kanlı kılıç belki bir şekilde kurtarır beni. Veya işte kana susamışsa oraya da daha yolumuz var. Kontrol totemi almışım. Reflekse gel. Kontrol totemiyle ne işim var botta? İşte orman ve support main bir insan olarak elim gitmiş otomatik yani.
Ashe'in ultisi gitti, bu güzel bilgi. Ashe çünkü dokuz üç büyük sıkıntı oluyor bana. E ile kaçamıyor olması biraz sıkıntı. Çünkü geri dönemiyorsun. O yüzden E ile gidip dürtüp böyle ultini multini atıp alan hasarını verip sonra ya kaçış mekaniğin E değil. Kaçış mekaniğin E'nin ikincisi. İkinci E ile kaçıyorsun.
Dinleseydin. Geçmişi unut. Geçmiş geleceği bulandırır.
Sizce yakalayabilecek miyim? Artık hayır. Hü gitti. Evet, E ile girmek gerekiyor ya. E bir kaçış aracı değil. E ile yakalanıyorsun dümdüz. Atıyorsun, sonra oraya geri döneceğini biliyorlar yani. Hani botlar bilmiyor ama oyuncular bilecekler sonuçta. O yüzden fight'lara E ile gireceğiz. Sonra kalanları toplamaya çalışacağız. Yok, yakalama potansiyeli Yasuo'dan çok daha düşük bu arada karakterin. Yasuo o kadar iyi yakalayamıyor. Da kaçamıyor da. E ile girip dürtme yapacak habire. Şöyle mesela girdik. W'muzu vurduk. E'yi geri bastık, uçtuk. Bunlar oyunu bitirmeye gelecekler şimdi, hadi bakalım. Arkadaşlar, arkadaşlar kusuruma bakmayın. Eşi falan çok beslediler, çok yalnızım. Kendime de keşke bir, bir tane, bir tane iyi bot koysaydım. Karakter bir ve beş atamıyormuş, onu test etmiş olduk, öyle düşünün. Ya da ben atamıyorum en azından. O ilk iki fight'ı doğru oynasam belki olurdu. Orada E ile gi- girmem gerektiğini, çıkmak değil tamamen girmek üzerine E'yi kullanmam gerektiğini baştan çözsem belki bu kadar zor bir durumda kalmazdık. Şöyle bir genel vursam, çekilsem. Şöyle bir E atsam, R atsam, Q atsam, omanın. Hasarımı saçsam. Öldüm ama üç kişiyi aldım. Takım arkadaşlarım da biraz gözlerini açarlarsa, botlar yapay zekalarını açarlarsa mis gibi olacak belli ki. O zaman arkadaşlar, bu oyunu bu botlarla bitirmeye çalışmak çok uzun sürecek. Takım savaşlarında ne yapabildiğini de bence az önce güç, e, gözlemledik. Gelin son bir fight'a girelim. Son bir ulti atalım. Ne olduğuna bakalım. Sonra direkt Alt F dördü çekeyim. Kafi. Çünkü maç uzadıkça size bu videoyu ulaştırabileceğim süre de uzuyor aynı zamanda. Üzülüyorum. Gece şu an saat kaç? Size ulaştığında gece iyice geç olacak. Ne kadar erken atarsak o kadar iyi. Dostlarımız yakaladı. Güzel. Hadi son push. Son push. Ay, E'ye basarak çıktım yanlışlıkla bak. Refleksle <laughs> başladığım yere geri döndüm. Hani bu bu ama e, kit hatası değil. Bu, bu, bu düz salaklık abi. Benimle ilgili bilmeniz gereken bir diğer şey çok akıllı bir insan olmadığım falan diye böyle.
Nasıl bir stun yedim, çağlar sürdü ya. Yine burada takas amaçlı E ile geldim. Canım azalınca E ile döndüm. Ultim gelsin, son bir ulti atayım da öyle çıkayım ya. Ultisi çok eğlenceli. En eğlenceli şey ulti bu arada. Ultisi müthiş bir hissiyat veriyor. Çok iyi bir hissiyat veriyor ultisi. Anime kesişi gerçekten güzel. Hazır mısınız son savaşa dostlar? Like atmayı unutmayın videoya. G G. Katıldığınız için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şu Graves'i de son bir kesmeye çalışıyorum. Karşıma daha fazlası çıkacak mı diye bakmaya gerek bile duymadan Alt F dördü çekiyorum. Görüşürüz chat. Bay bay.